Orta kapıya bir anda.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aslında en sola da hiç bakmadık ha. Bizi bekliyor bak.
Emir orta kapıda falan oynuyor sadece. Bunun önünde oynuyor haberin olsun.
Presine vur ya DB'li. Diğer presine vur DB'li Malis'ine kadar eşeği. Var var var. Aynen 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 kaçırdın o çarı.
Va va va.
Ya burada hiç yakalın şeye de gerek yok aman akım Torment'e. Çıkan löpçük gibi gidiyor.
Yo Atakan at sen yine Torment.
Malisli. Hemen döndün kapıya Torlu. Hemen RX Texas DB'li Torlu. Tık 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 tık.
Tık tık tık.
Neyse sola bakalım mı bir de ya?
Tamam oraya bakalım bir kere daha.
Bak şunların sağdakilerin novası bir gördün mü?
Evet. At.
İliklerine kadar vurdular aman akım.
At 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 at.
Git Torment'liler.
FR 33 attı oğlum adamlar.
Aldım onu. Attım sana kür.
Sağ olasın.
1960. Arkan asas geldi. Malisli.
Orta kapı güzel şu an.
Tamam döndüm. Gel gel oraya koş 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 bırak. Orospu çocuk kimliğini değiştirecek az daha koş.
Aa Atağım burada.
Aynen Torlu orası. At at at, at Torlu.
<clears throat>
Aldım onu. Hemen Alexis'e git vursan Alexis'e vur. Debeli Torlu. O diğer çarına kür atmadı. Attım pekini. Hemen sağdan çıkan Mage Malis'i. Sağ.